Oğlum şuna bak lan, şuna bak. Bizim paralarını çaldığımız salak değil mi bu? Ne oldu lan, dileniyor mu burada gerizekalı? <laughs> Şuna bak lan mal.
Oğlum niye dalga geçiyorsunuz ya, Allah Allah. Evime ekmek parası götürmeye çalışıyorum. Karnımı doyuruyorum, ne yapayım ya? Yoksa param yok. Ekmek alacak param bile yok. Ne yapayım, dileneceğim tabii. Ne olursunuz para verin biraz bana.
Enayiye bak, bütün paralarını bizim çaldığımızı bilmiyor. Salak lan bu çocuk. Evet evet, biz onun paralarıyla mis gibi lüks bir hayat yaşıyoruz. En iyisi son model arabamızla gelip bunu ezelim. Evet evet, çok mantıklı. Koşup getirelim arabayı, sonra çarpalım bu salağı.
Oğlum siz niye böyle kötüsünüz ya? Allah Allah. Ben ne kötülük yaptım size? Ben iyi bir insanım. Hiç kötülük yapmadım.
Sen iyi olabilirsin de biz kötüyüz. Allah Allah. Sen iyisin diye sana iyilik mi yapacağız kardeşim? Ben kötüyüm. Kötülük yapmayı seviyorum yani. He vallahi ya, ben de. Şimdi ezeceğim seni.
Olamaz ya, arabayı almaya gittiler. Ezecekler beni. Of ya of, ne kadar kötü çocuklar bunlar ya. Kimse beni sevmiyor artık fakirim diye. Şu halime bak. Fakirim diye zorbalık yapıyorlar bir de ya. Dilenciyim diye dalga geçiyorlar. Arabayla ezmek ne ya?
İşte bu, yarış arabasıyla ezeceğiz seni. <laughs> Al sana.
Aa, neden? Neden yaptınız bunu? Oğlum manyak mısınız siz ya? Dilenciyim diye niye eziyorsunuz? Ne kadar kötüsünüz siz.
Ulan Ezi'ye bak ya. Hem paralarını çaldık, paralarıyla aldığımız arabayla da onu ezdik. Enayi oğlum bu çocuk. Evet evet, iyi yaptık. Oh canıma değsin. Efekan'ı ezdik.
Çok kötüsünüz ya, çok kötüsünüz. Ama göreceksiniz. Bir gün intikamımı alacağım sizden, ikinizden de.
He aynen aynen alırsın. Yürü kanka, biz kız tavlamaya gidelim şu lüks arabamızla. He olamaz, Efekan'ı ezmişler. Olamaz Efekan kardeşim.
Oğlum görüyorsun değil mi ya? Ezdiler beni. Çarpıp gittiler sırf dilenciyim diye. Fakir olduğum için yapıyorlar bunu hepsini Alperen.
Oğlum üzülme lan, üzülme. Vallahi bak, bir gün her şey güzel olacak, inan bana. Sen böyle kötülüklere karşı dik duruyorsun ama bir gün her şey güzel olacak.
Öyle mi dersin kardeşim? Sence iyi bir insan olmanın bir gün bana iyiliği dokunacak mı? Yoksa iyi bir insan olmak hiçbir işe yaramıyor mu? Söyle bana, söyle.
Göreceksin kardeşim, göreceksin, merak etme. İyi bir insan olduğun için bir gün her şey yoluna girecek, aniden göreceksin. Kötü insanlar da sonunda cezasını çekecekler işte.
Adamsın kardeşim, adamsın. Umarım dediğin gibi olur.
Oğlum duraktaki kıza bak, hadi tavlayalım şunu. Lan oğlum dur, nereye sürüyorsun?
Ay salaklara bak ya, kaza yaptılar. <laughs> Çok komikti.
Şunlara bak deliler.
Aa oğlum manyak mısın? Düzgün sürsene arabayı. Kıza bakarken nasıl kaza yaptın ya mal herif. Of ya of, şu halimize bak, pert oldu araba. Oğlum ne yapayım ya, çok güzeldi kız. Bakarken kaza yaptım. Hay Allah, bize gülüyor, dalga geçiyor bizde. Şu halimize bak. Neyse araba gitti de yenisini alırız oğlum, nasıl olsa zenginiz. Oğlum şu arabanın içinden çıkalım da neyse alırız evet.
Ulan nasıl kaza yaptınız burada ya, Allah Allah, şuraya bak. Hı, bu da ne böyle ya, arabanın bagajından bir sürü para dökülmüş. Bayağı zengin herhalde bunlar. Bir dakika bir dakika, bunlar Efekan'ın çalınan paraları değil mi ya? Hırsız bunlar demek ki. Ya çalıntı paradan böyle hayır gelmez, kaza yaparsınız işte. Oh canıma değsin.
Ay demek hırsızmış bunlar. Oh oh iyi olmuş kaza yaptıkları Kerem komiser. Oh canıma değsin, yakala şunları yakala.
Aynen öyle. İkisi de tutuklu şimdi. Bütün paraları artık Efekan'a geri verme vakti geldi.
Hayır olamaz oğlum, Kerem komiser geldi, paraların Efekan'ın olduğunu anladı. Yandık yandık lan. Oğlum nasıl kaza yaptık ya, kaza yüzünden yandık. Hayır olamaz olamaz.
Evet gençler, işte hırsızları yakaladık. Bütün paraların geri gelecek. Bu iki zibidi sizin paraları çalmışlar. Ama kaza yapınca tabii bütün foyaları ortaya çıktı. Yakalandılar.
Ulan dilenciyim diye arabayla ezdiniz beni. Benim paramla aldığınız arabayla mı ezdiniz lan? Ulan siz ne zibidi heriflersiniz lan. Şamar oğlanına çevireceğim şimdi bunları.
Sakin ol kanka, sakin ol, ben sana demiştim iyiliklerin sonuç bulacak, hayat sana gülecek demiştim. İşte yakalandılar ve önümüzdeler. Ne cezası çekeceklerini biz seçeceğiz.
Aynen öyle. Sizce bu iki zibidiye ne cezası verelim? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce bunların cezası ne olmalı?
Evet arkadaşlar ya, bunlara şöyle güzel bir ceza verelim. Yaptıkları, yaşattıkları her şeyi yaşattıralım bunlara.
Evet evet, ne yapsak ya, acaba onları sonsuza dek hapse mi atsak?
Ya da şöyle dağdan aşağı falan mı fırlatsak bacaklarından bağlayıp?
Ya da biz de mi onları arabayla ezsek ya, ne yapsak acaba bilemedim ki.
Oğlum siz de ne cani heriflermişsiniz ya, Allah Allah. Ben de insan gibi ceza verirsiniz sanıyordum. Ama siz bayağı acımasız çıktınız ha. Efekan, Alperen.
Kanka bence bunlara bize yaşattıkları her şeyi yaşatalım. Bırakalım fakir aç susuz sokakta kalsın, dilenci olsunlar. Biz de bunlara hava atalım, ne dersin he? Böylelikle bize yaptıklarının cezasını çekmiş olurlar. Bunlar dilensinler. Dilendikleri paraları da biz alalım. Bunları dövelim bir de.
Evet evet, bunları dövüp dövüp dilendirelim. Sonra ellerindeki parayı alalım, bunlar dilenmeye devam etsinler. Aç kalsınlar, sokakta kalsınlar. Oğlum hayır ya, manyak mısınız siz, yapmayın öyle bir şey. Of ya of, ne güzel zengin olmuştuk. Neden yaptım ben o kazayı ya? Oğlum hepsi senin yüzünden, şu düştüğümüz hale bak. Bizi dilenci yapacaklar. Dilendirecekler, köleleri olduk resmen adamların, şu hale bak.
Kesin lan sesinizi köleler. Gidin dilenin hadi hadi. Mesai saati geldi. Para kazanın yoksa dayak yersiniz.
Hayır ya, olamaz ya, hayır.
Evet evet, bu ceza hapisten daha iyi oldu gibi. İyi oldu bunlara, iyi oldu.
Arkadaşlar hemen kanala abone olup videoya like atın. Siz abone olup like attıkça ben bunları daha çok dilendireceğim, daha çok döveceğim. Hadi arkadaşlar abone olup like atın ki bunlara iyice bir cezasını çektirelim. Görsünler günlerini ya, görsünler bunlar, yeter ya, bize çok kötülük yaptı bunlar.
Evet evet arkadaşlar, bize böyle kötülük yapan insanlara cezasını çektirmiş olalım. Hadi hemen abone olup like atın. Abi çok aç susuz kaldık ya, ne olursunuz bize birazcık para verin ya, ne olursunuz ya, şu halimize bakın, acıyın bize, yalvarırız.
Yok oğlum size para falan, bundan sonra böyle dileneceksiniz işte. Oh canıma değsin, hak ettiğinizi buldunuz.
Aynen öyle, biz artık zengin hayatı yaşarken siz burada böyle dileneceksiniz, bizi de izleyeceksiniz. Oh canıma değsin, her gelen sizin yüzünüze tükürecek. Sizin yüzünüze tüküren herkese para vereceğim. <laughs> Oğlum siz bizden de kötüymüşsünüz, bize bile laf ediyorsunuz ya, Allah Allah. Biz altı üstü hırsızlık yaptık, siz acımasızlık yapıyorsunuz resmen ya, bu ne ya böyle? Evet abi, yetmez mi bu kadar ceza ya, ne olur ya, ne olur.
Kes oğlum sesini, dilenmeye devam et. Bak akşama güzel para getiremezsen dayak yiyeceksin ha, yemek de yok.
Abi peki güzel dilenirsen bana yemek ısmarlayacaksın mı? He?
Evet oğlum evet tabii. Eğer güzel dilenebilirsen karnını doyurursun. Bir bayat ekmek falan yersin işte. Ama doyuramazsan, eğer güzel para kazanamazsan dayak yersin.
Aynen öyle. Bundan sonra böyle gençler. Ya dayak var ya da bayat ekmek. Fazlasını beklemeyin. Dilencisiniz sonuçta. Fakirsiniz. Ezikler sizi. Oğlum ya ne yaptık biz ya? Şu düştüğümüz hale bak. Kurtulmamız lazım oğlum bizim bu halden. En iyisi biz bunların ikisine de bir suikast hazırlayalım. Sonra da bunlardan kurtulalım. Evet evet oğlum, bunlardan kurtulmamız lazım. Yoksa sonsuza dek böyle dilendirecekler bizi burada. Dalga geçecekler. Bu ikisinden kurtulmak için güzel bir plan yapmamız lazım oğlum. Bunlardan kurtulalım. Yoksa başımız belaya girecek. İşini bitirelim bunların. Evet evet, sinsi bir planla bunları öldürelim. Görür onlar, görür.
Bunlar sinsi bir plan yapmaya başladılar. Hazırlıklı olsak iyi olur. Yoksa başımıza bela açabilirler.